Evet, Pendik Gücü futbol takımının futbolcuları şu anda Pendik sahilinde Sarıkaya'da yüzmekteler. Evet, kalecilerinden tut, libero, orta saha ve forvet. Hepsi buradalar. Şu anda hepsi yüzmekte.
Yok ha.
Evet, şu an yüzmeyen bir kişi var. Hangi mevkide oynuyorsun?
Yedeklerde o, yedeklerde.
Sağ açıkta, inanamıyorum. Sağ açık yüzmeyi bilmiyor. Kalecilere bakıyoruz. Kaleci, evet. Adı ne? Taha, evet. Kaleci bir numaralı Taha. Tarık hangi mevki? Sol bek.
Ayberk sola çık.
Ayberk sol açık. Stoper Hasan ve sağ bek Mehmet.
Yedeklerde.
Evet, sağ bek Mehmet de burada. Hep beraber izliyorlar. Taha, bugün için ne düşünüyorsun? Hadi ama bugünün anısına bir şeyler söylemek ister misin?
Hayır.
Pendik gücünden sonra ileride bir transfer düşünüyor musun?
Düşünmüyorum. Ya Volkan abi düşün Allah.
Hadi ama. Evet. E, Pendik gücünün stoperi geliyor. Evet, Pendik gücünden sonra bir transfer düşünüyor musun?
Kartal Spor.
Kartal Spor. Harika. Evet. Sol bek. Evet, Pendik gücünün sol beki. İleride hangi takımı düşünüyorsun?
Pendik gücü candır, gerisi heyecandır.
Eyvah. Evet, sol açık. Dalgalı, lodoslu bir havada. Transfer teklifleri olursa ne düşünüyorsun?
Hayır.
Pendik gücüyle devam mı?
Evet.
Veysel Hoca'nı seviyor musunuz? Duyamadım.
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Harika.